İYİ Parti ile DEM arasında bir gerginlikten ziyade İYİ Parti ile bu ülkeyi bölmeye çalışan, terörden medet uman, terörü arkasına alan, terörle mesafe koyamayan ve onların uzantısı gibi faaliyet gösteren, yakasına Türk bayrağını hatta üzerinde ay yıldız olduğu için milletvekili rozetini dahi takamayan ve parlamentonun açıldığı gün İstiklal Marşı okunurken İstiklal Marşı'nı söyleyemeyen bir güruhla olmuş bir mesafedir. Yoksa bizim parti vesaire bir tavrımız yok. Biz ilkeler üzerinden siyaset yapıyoruz. Tabii Türkiye gündemine oturdu. Önemli bir gündü o gün parlamentoda. Ben bir partinin grup başkan vekili olarak, İYİ Parti'nin temsilcisi olarak, sorumluluk sahibi bir milletvekili olarak milletin hakkını, hukukunu korumak mecburiyetindeyim Uğur Bey.
Tabii.
Parlamentoda görev yapan, Atatürk'ün kurduğu Gazi Meclis, savaş meydanlarında kurulmuş Gazi Meclis ve savaşı yönetmiş Gazi Meclis'in başkan vekili olarak görev yapan birisi ulaklık yapamaz. Yani 50 bin kişinin katili bir terör örgütünün elebaşından talimat getiremez. O gün mecliste de söyledim. Bizzat Sözcü'nün de adını zikrederek, çünkü biliyorum terörist başı bir süredir Sözcü'yü seyretmeye başlamış, Tele1'i seyretmeye başlamış. Ve orada bizim bu yaptığımız değerlendirmeler ve konuşmalar onun dikkatini çekince derhal parlamentoda Atatürk'ün koltuğunda oturan bir kişiye oradan talimat yağdırmış. Ne oluyor? Niye sürece karşı çıkıyorlar? Susturun bunları. Ve meclisin başkan vekili de diyor ki, medyada diyor itiraz edenler var. Terörist başını kastederek Öcalan bu durumdan rahatsız. Sonra da ekliyor. Diyor ki burada sorumluluk iktidara düşüyor. Ve diyor ki yargı da elinde, medya da elinde. Bunları susturması lazım, gereğini yapması lazım. Şimdi ben demokrasiyi savunan, insan haklarını savunan, özgürlükleri savunan birisi olarak ve teröre şiddetle itiraz eden ve tavır koyan birisi olarak bizi izleyenlerin, sizlerin, hepimizin temsilcisi olarak buna tavır koymak mecburiyetindeydim. Ve dedim ki niye böyle bir şey yaptınız? Böyle bir şey yapamazsınız. Ve buna dahi tahammül edemeyen bir anlayış söz konusuydu. Oturum kapatıldı. Anayasaya ve iç tüzüğe aykırı olarak benim sözüm kesildi. Ve ardından dedim ki ben bu konuşmayı yapacağım. Millet adına o konuşmayı yapacağım ve yaptım. Nihayetinde millet gözünün önünde yaşanan manzarayı gördü, tanık oldu, kararı aziz milletimiz verecek. Ama şunu samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Bizim ne DEM Parti'nin hükmü şahsiyetiyle ne DEM Parti'ye oy verenlerle bir rekabetimiz demeyeceğim ama bir çatışmamız söz konusu değil. Biz orada yapılanlara itiraz ediyoruz. Bakın çok net olarak 2 dakikada özetleyeceğim zamanınızı almamak için.
Lütfen.
Biz bu ülkede Uğur Bey, herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olsun istiyoruz. Hiç kimse ayrı gayrı olmasın istiyoruz. Bunun için şart belli. Demokrasinin kurum ve kuralları işleyecek. Hukukun üstünlüğü olacak. İnsan hakları ve özgürlükler olacak. Devlet şeffaf yönetilecek, çalınmayacak, çırpılmayacak. Herkes bir arada olacak. Bu ülkenin Kürt de asli evladıdır, Türk de asli evladıdır. Ama hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. O bakımdan biz toplumun tamamını kucaklayacak bir siyaset yapıyoruz. Kürtler benim kardeşimdir, Lazlar, Abazalar, Çerkezler, Sağcılar, Solcular, Aleviler, Sünniler benim kardeşimdir. Musavat Bey'in de kardeşidir, İyi Partililerin de kardeşidir. Ama bizim net olarak tavır koyduğumuz bir süreç vardır. O da şu: arkasında emperyallerin olduğu bir projeye biz hayır diyoruz. Arkasında emperyallerin olduğu bir bölücü terör örgütüne hayır diyoruz. Onun elebaşının talimatlarının getirilmesine de hayır diyoruz. Ha terörün bitmesi için ne gerekiyorsa biz bunu yapacağız. Çünkü 23 yıldır AKP üzerine düşeni yapmadı. Ekonomik, siyasi, ticari, askeri, istihbari, diplomatik, hukuki, kültürel birçok şey sayabilirim. Bunları yapmadı. Yapmadığı için de şimdi dönüyor diyor ki bitirelim terörü. Dağlarda çiçekler açsın, böcekler uçsun. Evet olsun. 23 yıldır niye yapmadınız? Yapmadık. Peki bunları niye hayata geçirmediniz? Zaten 86 tane terörist vardı. Ayakkabı numaralarını biliyorduk. Şimdi diyor ki biz diyor daha da teröre karışmamış olanları aşağı indireceğiz. Parlamentoya girecekler, ticaret yapacaklar, siyaset yapacaklar, efendim iş hayatına girecekler. Sen daha düne kadar 86 tane terörist var diyordun. Ne yaptığının farkında değildin. Nasıl ayıracaksın dağdakileri? Dolayısıyla net olarak şunu ifade edeyim. Biz terörle mücadelenin nasıl yapılması gerektiğini biliyoruz. Bunun sadece savaşarak, çatışarak, efendim askeri önlemlerle, istihbari önlemlerle bitirilemeyeceğini de biliyoruz. Arkasında mutlaka diplomatik, uluslararası yürütülmesi gereken bir çaba olduğunu biliyoruz. Yanı sıra iç bünyemizde ekonomik, ticari, siyasi, hukuki, askeri, istihbari hepsini sayabilirim. O önlemlerin alınması gerektiğini biliyoruz ve savunuyoruz. O bakımdan süreçle ilgili kaygılarımızı, rahatsızlıklarımızı kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ama bizden rahatsız oluyorlar. Meğer terörist başı pek bir rahatsızmış. Meclisin başkan vekili dedi ki sürece İYİ Parti karşı çıkıyor. Evet, sürece ve emperyal projelere karşı çıkıyoruz ama biz bu ülkede birliğin, beraberliğin teminatıyız. Hiç kimsenin bizi Kürt karşıtı olarak göstermesine müsaade etmeyeceğiz. Ben biliyorum ki bu projenin temel amaçlarından bir tanesi terörist başı Öcalan'ı Bütün Kürtlerin lideri gibi göstermek. Hayır. Kürtlerin önemli bir kısmı, çok ciddi bir kısmı terörist başı Öcalan'ı muhatap almıyor ve almak istemiyor. Bakın bir hafta kaldım Doğu'da, Güneydoğu'da. İnsanlarımızla kucaklaştık, onları dinledik. Balıkesir'de insanlar nasıl ekonomik krizden şikayet ediyorsa oradaki de ondan şikayet ediyor. Çocukları işsiz, onlar da aynı şeyden şikayetçi. Onlar ek olarak diyorlar ki burada güvenlik problemi olduğu için ekonomik sıkıntılarımız var. Ne olur vekilim bu problemi çözün. Burada çözümle ilgili bizim iktidarın ya da iktidar cenahının uyguladıklarından farklı düşüncemiz var. Özetle sorunuza bir cümleyle cevap verecek olursam biz bu ülkede herkesin eşit ve birinci sınıf vatandaş olmasını arzu ediyoruz. Bütün siyasetimizi bunun üzerine bina ediyoruz. Demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü, insan haklarını ve özgürlükleri sonuna kadar savunuyoruz. Türkiye'nin tamamını kucaklıyoruz ve bu projeyle yapılmak istenen terörist başını Kürtlerin lideri gibi göstermeye çalışan anlayışa itiraz ediyoruz. Kürtler bizim kardeşimizdir. Hiçbirimizden bir farkı yoktur. Onların hakkı ne kadarsa sizin de benim de hakkı o kadardır. Eşit ve birinci sınıf vatandaşlık ilkesi çerçevesinde demokrasiyi savunmaya devam edeceğiz.